Hem zengin hem yakışıklı. Şöyle birini bulamadım.
Ya ne demezsin. Allah'tan kartını verdi.
Kemal Bey, başlayalım mı?
Tabii. İzninizle.
Gidelim bayan. Gidelim.
Sevgili davetliler, öncelikle beni bu anlamlı gecede yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Malum, çağımızın en büyük sorunlarından biri de göç olgusu. Bundan 2 yıl önce haberlerde denk geldiğim bir görüntüyü uzun süre hafızamdan silemedim. Binlerce mülteci sınır kapılarında silahlı polislerin zulmüne uğruyordu. Hem de bunu yapan medeni Avrupa ülkeleriydi. Üşenmedim. Yanlarına gittim. Tam bir ay onlarla yaşadım. İzleyeceğiniz görüntülerin birçoğunu bizzat kendim çektim. Aralarında gerçek görüntüler de vardır tabii. Umarım beğenirsiniz demek istemiyorum ama umarım etkilenirsiniz.
Kızım,
Anne.
merhaba. Daha önce senin için birçok kayıt yaptım. Ama bu başka. Bunu sana özel olarak ulaştıracağım.
Mahur Hanım.
Kimsenin görmesini istemiyorum. Olur mu? Kızım, yavrum. Maalesef bilmen gereken şeyler var. Ben yakında öleceğim. Belki baş başa konuşma fırsatımız olmayacak seninle.
Mahur gitmemiz lazım buradan.
Şimdi sakin ol. Beni dinle. Tamam mı? Ve bu videoyu hiç kimse görmesin. Hiç kimseyle paylaşmanı istemiyorum. Tamam mı yavrum? <clears throat> Babam bazı hatalar yaptı. Ben de maalesef büyük bir yalanın içinde yaşıyorsun yavrum. Ama sana her şeyi anlatacağım. <clears throat>
Gidelim hadi buradan. Mahur Hanım. Mahur.
Değerli misafirler, ufak bir teknik aksaklık oldu.
Mahur Hanım. Mahur Hanım sakin olun.
Arkadaşlarımız hallettiler.
Dur!
Mahur Hanım.
İyi seyirler.
Mahur.
Dur!
Mahur.
Dur!
Mahur. Mahur Hanım.
Dur!
Mahur Hanım. Sakin ol.
O görüntüler bende yok. Nereden bulmuş o görüntüleri? O görüntüler bende yok.
Mahur. Sakin ol, bir gözünü seveyim. Sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım? Annem her şeyi anlatmış. Annem her şeyi anlatmış.
Sakin ol.
Ne olur yardım et bana. Ne olur yardım et. Delirmek üzereyim.
Bak bana, bak bana. Her şey zamanla yoluna girecek. Tamam mı? Güven bana. Sana bir şey söyleme. Kimseye güvenemeyiz. Sadık kardeş. Sen taksiyle gidersin. Ben Mahur Hanım'ı eve bırakırım. Tamam? Haydi. Hadi Mahur Hanım.